Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Bakalım kim önce davranacak? Çok hızlı bir gol. Süper güçle her aman Allah'ım o nasıl bir gol? Ha, bomba kullanıldı. Bomba patladı ve bay. Durum iki bir. Harika kurtardı. İşte gol. İşte gol. Gol, gol, gol. Çok çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. Ters yönle yönler şaştı. Havadan vur. Oyuncu küçük kale bastı ama yine buz kale kullanıldı. Güzel çıkardı. Kafayla şut. O nasıl bir şut? Havadan vuruş. Fileleri havalandırdı. Fark açıldı ama Allah'ım gol. İyi vurdu ve top ağlarda. Kafasıyla topu, topu doksana astı. Golü üstten arıyor. Gol geldi. Gol geldi. Şansını kafa vurdu ve gol. Şansını üst. Gol! Top ağlarla buluştu. Tam doksana taktı. Kafayla şut çıkardı. Ayağının içiyle vurdu. Süper bir gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top ağlarda ve gol. Alta doğru vurdu.
Bunu da kurtardı. Bir kafa ve gol. Yerden sert vuruş. Gol geldi. Gol geldi. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. kırk beş saniyeyi doldurduk. Fark gittikçe açılıyor. Ve top ağlarda. Şansını kafayla denedi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Topu sektirerek yok böyle bir gol. Maçta son düzlüğe girildi. Havadan vurdu. Mükemmel bir kafa golü. İyi kurtardı. Gol, gol, top filelerde. Yukarıdan gol. Ağları deldi. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Vurdu ve gol. Kafayla şut çıkardı. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçta son on saniye. Ve top ağlarda. Yerden bir şut. Örümcek ağlarını temizledi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Gözler artık hakemde. Top ağlarla buluştu. Sürekli doksanı görüyor. Hakem maçı bitirdi. Ezici bir farkla maç sona erdi. Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Top yükseklik kazandı. Rakibinin altında ilk gol geldi. İlk tercihi süper güç oldu. Şansını kap... Gol, gol, gol! Oyuncu buz kesti. Rakip buzu kırmadan golü... Buzu tekmeyle kırdı. Bir anda kayboldu. İyi vurursa gol olur. O kadar kolay değil dedi. Top geçirmiyor. Harika savunma. Ve gol! Fileleri havalandırdı. Maç basket maçına döndü. Gol! Süper güçler tükenmeden ağları deldi. Yerden yuvarladı. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Fileleri havalandırdı. Fark açıldı ama maç doksan saniye. Ceza sahası. Bu gole şapka çıkar. Boşa özel top ağlarda ve gol. Oradan golü var. Kafayla şut çıkardı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Direkten döndü. Bunu da kurtardı. Oyuncu çok hareket. Allah'ım gol. İyi vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçı yarıladık. O nasıl bir şut? Fark açmaya devam ediyor. Galibiyet işte bu kadar. Topu sürerek ilerliyor. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. İki oyuncunun da zaman inanılmaz bir gol. Nefis. Güzel bir kafa vuruşu. Ve gol!
Kaleye baktı ve Allah'ım gol! Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Havadan vurdu. Gol, gol, top filelerde. Süper güçler hala var. Havadan vuruş. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kendi kalesine attı. Yerden gol peşinde. Kalesini gole kapadı. Top kötü yere gitti. Kafa vuruşu geldi. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Direkt geçit vermiyor. Bu direğe yürek dayanmaz. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ve son düdük. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu. Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Ve zor çift gol geliyor. Kale direğini akıllıca kullandı. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıp çift golü bastı ve çift gol kullanıldı. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Allah'ım bu nasıl savunma? Üstten gol peşinde. Gol, gol! Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Meşin yuvarlağı kendi kalesine. Gol geliyor. Büyük kale ve işte gol! Yerden bir şut. Allah ne verdiyse savunuyor. Fark süper bir gol. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Güzel şut. Oyuncuların süper güç rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. kırk beş saniyeyi doldurduk. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Rakibi ya gol geldi, gol geldi. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali. Top ağlarla buluştu. Yerden sert vuruş. Maçı neredeyse koparttı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Alta doğru bu gole şapka çıkar. O nasıl bir şut? Süper güçler hala var. İyi kurtardı. Yerden gol peşinde. Panter kesildi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden gol arıyor. Direğe çarptı. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Gol, gol, top filelerde. Son on saniye. Sürekli doksanı görüyor. Aman Allah'ım.
Gol, gol, gol. Oyuncu dondu. Gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti. Bu şut gol olmalıydı. Hakem son düdüğü çaldı. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı. Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve karşılaşma başladı. Havadan vurdu. İlk gol çok hızlı geldi. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Maç bir bir. Havadan vurdu. Top, top direkten döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oyuncu çok hareket. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Ayağının içiyle vurdu. Şansını kafayla denedi. İyi vurursa gol olur. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Süper bir kendi kalesine attı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafasıyla vurdu. Gol, gol, top fileler. Büyük çift gol. Üstten gol peşinde. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Çift golü çok yerinde kullan. Klon kaleci basıldı. Sub-Zero misali kale buzlandı. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Alttan gole, bu gole şapka çıkar. Efsane büyük kafa, çift gol geliyor. Bakalım iki sayılık bir gol. Bomba. Bakalım kimde patlayacak. Mükemmel bir gol. Buzlama süper gücü geldi. Rakibini oyun dışı bıraktı ve buz, buzlama basıldı. Müthiş karşılık. Rakip buzu kırmadan golünü attı. Top dondu. Telefonu yere bıraksa kalesinde daha az gol görürdü. Kafayla şut çık, kafayla attı. Gol, gol kafayla. İşte gol, işte gol. Akıl dolu bir vuruş. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Gol geldi, gol geldi. Ağları deldi. Yerden yuvarladı. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta son beş saniye. Tehlikeli ataklar. O nasıl bir şut? İşte son düdük. Ezici bir farkla maç sona erdi. Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Top yükseklik kazandı. Ve işte ilk gol. Havadan vurdu. Kafa vuruşu geldi. İyi vurursa gol olur. Topu doksana astı.
Direkten sektirdi. Top dağlara taşlara gitti. Çok fazla savunmada kalıyor. Hakem yaptı sandık ama değil. Süper çift gol, çift golü bastı. Buzu paramparça etti. Oradan golü var. Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kontrollü oynuyor ve gol işte. Büyük şimdiden goller yağdı. Allah'ım gol! Oyuncu zıplarken altından kafa vuruşuyla gol geldi. İyi vurdu. Bunu da kurtardı. Süper bir gol. Maçı yarıladık. Büyük kafa kullandı. Yerden gol arıyor. Maç çok hareketli. Bakalım kim atar. Fileleri havalandırdı. Rakibinin altından gol peşinde. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kapanmayacak bir fark yok. Çivi gibi çaktı. Maçta son düzlüğe girildi. Topu sektirerek kafayla attı. Gol, gol kafayla. Ve gol! Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top kalenin oldukça uzağına gitti. Direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. T V ayarlarınızla oynamayın. Kafasını büyüttü. Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Gol, gol, gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Mükemmel bir son saniye. Bu stop süper gücü geldi. Gözler artık hakemde. Ve maç bitti. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Zorlu doksan saniye başladı. Süper güçle bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar var. Buzladı. Buzu yerle bir ağları deldi. Topu görse beklenmedik anda patladı. Gol! Top ağlarla buluştu. Aman Allah'ım, top nerede? Süper bir gol. Havadan vuruş. Ateşli top geliyor. Kafasıyla vurdu. İşte bu kadar. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Aman Allah'ım, gol gol gol. Şansını kap vurdu ve gol. Farkı kapatmak imkansız değil. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafayla şut çıkardı. Yerden gol peşinde. Gol gol gol. Örümcek ağlarını temizledi. O kadar kolay değil dedi. Direk. Ağları deldi. Golü üstten arıyor. Gol! Top ağlarla buldu. Tam doksana taktı. Kafasıyla topu, mükemmel bir gol. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Fileleri havalandırdı. Artık kalan su. Gol! Şansını kafayla denedi. Mükemmel bir gol. Gol olup yağıyor. Top ağlarda ve gol. Ceza sahasına doğru. İşte bu kadar. Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler. İyi vurursa gol. Örümcek ağlarını temizledi. Aman Allah'ım, gol gol gol. Üstten gol peş. Yok böyle bir gol. Kafayla şut çık ve gol! Mükemmel bir gol. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Gol geldi! Gol geldi! Kafasıyla topu... Yok böyle bir gol. Şanssız direkten sekiyor. Kendi kale... Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Güzel bir kafa vuruşu. Şansını kafa... Süper bir gol. Havadan vuruş. Kafa vuruşu geldi. Topu doksana astı. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. İyi kurtardı. Tam doksana taktı. Yerden sert vuruş. Maçta son beş gol, gol, gol. Rakibinin altından gol peşinde. Kafayla topu uzaklar. Düdükle birlikte maç bitiyor. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.